Merhaba arkadaşlar. Kız Gazeteci kanalına hoş geldiniz. Keyifli ziyaretler dilerim. Ünlü çift Cenk ve Nevin Torun'un evliliğiyle ilgili şok iddialar magazin dünyasını sarsıyor. Nevin Torun, son dönemde eşi Cenk Torun'un kendisini aldattığı iddialarını gündeme getirmişti. Bu iddialar hem destek hem de eleştiri aldı. Destekçilerin ve eleştirmenlerin başında ise hiç beklenmedik bir isim geldi, kayınvalidesi Nurdan Torun. Nurdan Torun, oğlunun yaşadığı zorlu süreçle ilgili yaptığı açıklamada, geçmişte çok acılar çekmiş bir ruh bugün umursamamayı tercih edecektir, ifadelerini kullanarak Cenk Torun'a desteğini açıkça gösterdi. Bu sözler derginin gündemini daha da alevlendirdi. Ama olayların harareti daha da arttı. Nurdan Torun'un açıklamalarının ardından Nevin Torun adeta sinir krizi geçirerek Cenk Torun'a ait tüm eşyaları evinin dışına fırlattı. Çift, devam eden hukuki süreç göz önüne alındığında Nevin'in ani ve öfkeli kararının kendilerine karşı yapılmış bir hamle olduğu değerlendiriliyor. Nevin Torun'un eşine ait tüm eşyaları evden atma kararı magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Birçok kişi Nevin'in yaşadığı büyük stres ve ihanet nedeniyle mantıklı bir karar alamadığını savunurken, bazıları da bu tutumun hukuki süreci olumsuz etkileyeceğini düşünüyor. Özellikle sosyal medya kullanıcıları Nevin'in duygularını anlamakla birlikte davanın kaderini değiştirebilecek bu hamlenin riskler taşıdığı konusunda hemfikir. Nevin Torun'un yaşadığı duygusal çöküş dergi takipçileri arasında çokça yorumlanıyor. Cenk Torun'dan ise henüz konuya ilişkin bir açıklama gelmedi. Cenk Torun'un eşinden gelen bu ani tepkiye nasıl karşılık vereceği merakla bekleniyor. Çiftin avukatları ise dava süreciyle ilgili sessiz kalmayı tercih ediyor. Nurdan Torun'un oğluna destek açıklaması sansasyonel kamuoyunda geniş yankı buldu. Bir anne olarak oğlumu destekliyorum. Geçmişte yaşadığı acılar onu bugün bu tavrı benimsemeye itmiş olabilir. Sözleri, özellikle Nevin Torun'un tepkisi göz önüne alındığında daha da dikkat çekti. Bazı takipçiler ise Nurdan Torun'un oğlunun hatalarını görmezden geldiğini ve Nevin Torun'un haklı öfkesini hafife aldığını savunuyor. Öte yandan Nurdan Torun'un açıklamalarını Bir annenin oğluna duyduğu derin sevgi ve desteğin göstergesi olarak değerlendirenler de var. Cenk ve Nevin Torun çiftçinin evliliğindeki bu çalkantılı süreç magazin gündeminin ilk sırasında yer almaya devam ediyor. Aldatma iddiaları, aile içi ifşalar ve dramatik tepkiler çiftin geleceği hakkında soru işaretlerini gündeme getiriyor. Çiftin hukuki süreci nasıl sonuçlanacak? Nevin Torun'un evden eşya atma kararı mahkeme sürecini nasıl etkileyecek? Cenk Torun sessizliğini bozabilecek mi? Tüm bu soruların cevabını önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Nevin Torun'un tepkisi sosyal medya kullanıcıları tarafından ikiye bölündü. Kimileri Nevin'in yaşadıklarını fazlasıyla hak ettiğini söylerken, kimileri de olayın yargı sürecini olumsuz etkileyeceğini savundu. Tweet'te.